Hiç kendini seni ezmeye çalışan birinin karşısında savunmasız hissettiğin oldu mu? Belki de bu insanlar her ortamda karşına çıkıyor ve senden daha baskın olma düşüncesiyle hareket ediyorlar. Peki bu durumu tamamen değiştirmenin yolları var desem? Bu videoda baskın insanların davranışlarını seni nasıl etkilediğini ve en önemlisi onlara karşı ne yapman gerektiğini detaylıca konuşacak ve hayatında ciddi farklar yaratacak bir rehber sunacağım. Baskın insanlar genellikle kendilerine olan aşırı güvenleri ve etrafını kontrol etme arzularıyla tanınır. Psikolojik olarak bu davranış çoğu zaman kendi iç dünyalarındaki güvensizlikleri gizleme çabasından kaynaklanır. Ama sorun şu ki, bu davranışlar seni ve başkalarını yıpratabilir. Bu insanların varlığı seni nasıl etkiliyor, bunu fark ettiğinde bile hayatta kalma reflekslerin devreye girebilir. Bu kişilerin davranışları kendine olan saygını yitirmene ve özgüveninin azalmasına neden olabilir. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma kronik stres altında olan bireylerin karar alma yetilerinde ve özgüvenlerinde ciddi bir düşüş gösterdiğini ortaya koydu. Yani baskı altında kendini susturman aslında daha derin etkiler yaratıyor. Peki bu insanların karşısında nasıl davranmalıyız? İşte etkili bir strateji. Öncelikle kendine sakin olmanı hatırlat. Baskın insanlar seni provoke ederek kontrolü eline almak ister. Bu durumda nefes alma tekniklerini kullanabilir ve ses tonunu sabit tutabilirsin. Araştırmalara göre sakin ve kendinden emin bir duruş sergileyen kişiler karşısındaki manipülatif davranışları etkisiz hale getirebiliyor. Örneğin bir iş toplantısında birinin sürekli senin fikirlerini keserek kendi görüşlerini dayattığını düşün. Burada şu şekilde bir yanıt verebilirsin. Fikrimi ifade ederken sözümün kesilmesi benim için zorlayıcı oluyor. Bitirdikten sonra senin görüşünü duymak isterim. Bir arkadaş ortamında birinin sürekli seni küçük düşürücü şakalar yaptığını varsayalım. Bunun karşısında şakanın benimle ilgili olmasını biraz zorlayıcı buluyorum. Lütfen bu konuda daha hassas olabilir misin? Diyerek sınırlarını belirtebilirsin. Aile içinde bir tartışmada bir bireyin seni bastırmaya çalıştığını hissedersen fikrine değer veriyorum ve konuşmanın iki taraflı olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kendi düşüncemi paylaşmak isterim diyerek iletişimde eşitlik vurgusu yapabilirsin. Tüm bunları uyguladığında ne mi olacak? Fark edeceksin ki insanlar seni daha fazla ciddiye almaya başlayacak. Artık pasif bir hedef olmaktan çıkacak, kendi sınırlarını belirleyebileceksin. Bunun sonucunda özgüven seviyen artacak ve kendine olan saygın tekrar inşa olacak. Bu stratejilerden hangisini önce denemek istiyorsun? Yorumlarda belirt, birlikte tartışalım. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.